Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ve fevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve inna ileyhi raciun. Sadakallahul azim.
Allah sabırlar versin cümleden, başımız sağ olsun.
Ayet-i kerimede Cenab-ı Allah biz insanlara bir musibet, bir herhangi bir şey isabet ettiğimiz zaman insanlar, yani bir ölümü tattığımız zaman ne diyecekler? Galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, yine Allah'a dönüyoruz. Merhume Saadet teyze uzun yıllar burada komşuluk yaptık. Cenab-ı Mevlam bu Saadet teyzemize bu komşuluğundan dolayı kendisinden biz razıyız. Cenab-ı Mevlam da razı olsun. Çekmiş olduğu bu sıkıntıları Cenab-ı Mevlam ona bu ahiret yolculuğuna giderken kendisine enis ve yoldaş eylesin. Dünyada yapmış olduğu iyilikleri, hayırları, hasenatları kendisine yoldaş eylesin. Peygamber Efendimiz'e ve kızı Hazreti Fatıma annemize komşu eylesin. Değerli kardeşlerim, ölüm bir gün hepimizin başından geçecek. Her nefis ölümü tadacak. Cenab-ı Allah öyle söylüyor Kur'an-ı Kerim. Sonra dönüşünüz bizedir diyor. İnsan oğlu ölmeden önce değerli kardeşlerim ne yapacak? Ömrünü nerede tükettin? Gençliğini nerede harcadın? Bildiklerinle ne kadar amel ettin? Malını nereden kazandın? Nereye harcadın? Bunların hesabını vermeden, cevabını vermeden o mizandan dönemeyecek. Hepimizin o sorguya çekilecek. Ömrümüzü nerede tükettik? Acaba boş işlerde mi tükettik? Yani gençliğimizi nerede harcadık? Malımızı nereden kazanıp nereye harcadık? Acaba ben bu malı kazanırken, bu parayı kazanırken haram helal çizgisine ne kadar riayet ettim? Veyahut da değerli kardeşlerim, ömrümüzde komşuluk yapıyoruz. Hepimiz komşuyuz. Yani burada ne yapıyoruz? Birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Acaba birbirimizin hakkında iyi zanda mı bulunuyoruz, kötü zanda mı bulunuyoruz? Birbirimizi arkadan ne kadar çekiştiriyoruz? Acaba iyiliğini mi söylüyoruz, kötülüğünü mü söylüyoruz? Bakın hadis-i şerifte diyor ki bir Müslüman bir Müslümanın gıyabında ona dua ederse onunla beraber hazır olan melek de ona amin diyor. Bakın nasıl diyor? İnsanoğlunun hafaza melekleri var. Hepinizin hafaza melekleri vardır. Hepimizin var. Allah-u Teala bizlere kiramen katibin Melekleri vardır. Onlar nedir? İnsan oğlunun yapmış olduğu iyilikleri ve kötülükleri kaydediyor. Kardeşlerim, hepimiz birbirimizin kusurlarını değil, birbirimizi nasıl Allahu Teala gündüzü geceyle örtüyorsa, Müslüman da din kardeşinin ayıbını gece gibi örtmesi gerekir. Saadet teyzemizi hali hayatında nasıl bilirsiniz? Dahi nasıl bilirsiniz? Dahi nasıl bilirsiniz? Allah Saadet teyzemizi ve sizleri iyiler cümlesine ilhak eylesin. Bu kardeşimize dünyadan ve ahiretten olan haklarınızı helal ettiniz mi? Dahi helal ettiniz mi? Dahi helal ettiniz mi? Allah helalliğinizi kabul eylesin, merhumeden ve sizlerden razı olsun. Bu kardeşimizin iyi bir müminat olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah şahitliğinizi kabul eylesin, sizlerden de razı olsun. Merhumen ruhu için, dualarımızın kabulü için, bil geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli cemaatimiz, yine bugün burada bir teyzemizi ahiret yolculuğuna uğurlamak için hepimiz buraya toplandık. Allahu Teala atmış olduğunuz adımlarınıza yüzlerce sevap versin inşallah. Hasaden çıkmış olduğu bu yolculuğunda teyzemize kolaylıklar ihsan eylesin. Varacak olduğu kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe. Bu merhume Saadet teyzemizin Kur'an-ı Kerim'i bugün kabri başında, yarın akşam namazına müteakip bu camide okunacak ve Cuma günü Cuma namazından önce yine camide Kur'an-ı Kerim okunacaktır inşallah. Bu duyuruyu yapmış olalım. Dünya hayatından ilişkisini kesip ahiret hayatına namzet tutan, ahiret yolculuğuna çıkmış, el merhume el muhtace ila Rabbil gafure olan merhume Saadet teyzemizi en kemali sıhhatindayken Müslüman muvahhide olduğuna şahitlik eder misiniz? Kezalik şahitlik eder misiniz? Bir daha şahitlik eder misiniz? Yüce Rabbim yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadetinizi kabul eylesin.
Kendisinden razı mısınız? Kezalik razı mısınız? Kezalik razı mısınız? Ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu kendisine karşılıksız olarak helal ettiniz mi? Kezalik helal ettiniz mi? Kezalik helal ettiniz mi? Yüce Allah yapmış olduğunuz bu helallikleri, razılıkları ve hüsnü şehadetinizi yüce dergahında en güzel şekilde kabul eylesin. Değerli kardeşlerim, bu Saadet teyzemizin bir alacağı vereceği varsa cenaze sahiplerinden tahsil edebilirsiniz. Cenaze namazı dört tekbirle bir selamdan ibaret olup ilk tekbirde Subhaneke Allahümme ve Celle Senauke ile beraber hep beraber niyet edelim. Niyet eyledim Allah rızası için. Ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel Alemin, senin rızan için kılmış olduğumuz cenaze namazımızı ve öğle ikindi namazımızı ve diğer vakit namazlarımızı yüce katında en güzel şekilde kabul ve makbul eyle. Hasıl olan manayı evvelen bizzat Haçe-i kainat, iki çağın serveri ve mâ erselnâke illa rahmeten lil alemin olan sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin aziz, latif, ruhu tayyibine gönderiyoruz vasıyla. Sevgili Peygamberimizin âl ve ashabının da ruhlarına gönderiyoruz vasıyla. Hasıl olan sevaptan sair peygamberlerin, evliyanın, enbiyanın, şühedanın da ruhlarına gönderiyoruz vasıyla. Hasıl olan sevaptan özellikle cenaze namazını kıldığımız merhume Saadet teyzemizin taze ruhuna gönderiyoruz, ikram eyle. Ya Rabbel Alemin, varacak olduğu kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Mizanını sakil, sualini asan eyle. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğu iyiliklerini, hayırlarını, hasenatlarını, güzel amellerini kabrinde kendisinde enis ve yoldaş eyle. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabırlar, selametler, hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Ya Rabbi, uzaktan ve yakından şuraya toplanıp da cenaze namazı kılan şu aziz cemaatimizin her ne kadar ahirete göçenleri varsa, ahirete göçenlerimiz varsa, onların da ruhları gönderiyoruz vasıyla eyle. Onların da ruhlarını şad eyle. Makamlarını cennet derecelerini âli eyle. Ya Rabbel Alemin, bizlere de hayırlı ölümler nasip eyle ya Rabbi. Bu ölüm hadiselerinden ibret almayı nasip eyle. Son nefesimizde cümlemize iman ile ölmeyi nasip eyle. Cümle geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulün hasen ayetin sırrına mazhar eyle.
Amin, amin, amin. Bi hurmeti seyyidil mürselin ve selametun alel mu'minin ve ali gülli ecma'ine velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha me'as salavat.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. فجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. فجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال.
الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند.